Lan bu kıldır kıçıları?
Deli oğlum.
Çöpten mi topluyorsun oğlum ya?
Oğlum nereye gidiyoruz lan?
Soyun demedim mi?
Tamam soyun başkan.
Başkan bu soyunmasın ya.
Başkan nerede savaşmış deden?
Senin gibi yavşakların torunları olacağını bilseydi dedim. Bir damla kanını vermezdi. İbneler. Sizi gibi vatan hainleri sıkıldılar.
Ne, ne polos dedin deden?
Ya şu an geri çekiliyorlar şeyden. Azerbaycan'dan geri çekiliyorlar Karabağ'dan.
Onlar Ermeni, Ermeni miydi lan sen yoksa?
Bunun dedeler. <laughs> Bunun dedeleri.
Oğlum hem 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 ne polos ama hem ne polos diyorsunuz deden, hem de gittiniz dedelerine İmamoğlu'na oy verdiniz.
Bak gel bak o kadar adam var gelir bana atar göt veren ya.
Nasıl olacak?
İmamoğlu mu?
Ben vermedim.
İmamoğlu'nun taşakları suyla yıkanmış. Bunlar değil ki oğlum bunlar.
Ben vermedim ya. Ben ben o ibneye de vermedim ya. Vermem ben o ibneye de.
Bu vermiştir.
Bu verir.
Ben verdim.
Bu ibne verir.
Bu vermiştir. Heh, bu vermiştir.
O var ya, o az alttan bakıp üstten yakan değil o var ya.
Benim sa ya bu gene bir şey değil.
Adam adam o. En azından senin gibi yavşak değil.
Bu gene bir şey değil. Saadetlilerin çoğu vermiş bizim arkadaşlar.
Ben ne diyeyim abi, ben bir şey diyeyim ya.
Lan bana mı diyorsun göt veren?
Ha?
Sana diyor başkan.
Sana diyorum ha.
Vay anasını be. Sen ne diyorsun lan?
Ben